İşte burası doğduğum ada. Ne ararsanız var. Nefis kumsallar, görkemli şelaleler, herkese açık takla parkları. Bir de okul servisine yetişme derdi yoktu çünkü tüm adayı 2 saniyenin altında kat edebiliyordum. Ayrıca okul falan da yoktu. Bence de tam cennet gibi değil mi? Ben olağanüstü yeteneklerle doğmuşum ve benden bunu gizlemem istenmişti. Ve her çocuk gibi ben de bunun tam tersini yaptım. Bu uzun pençe. Beni o yetiştirdi. Aynı Obi-Wan Kenobi gibiydi. Onun gagalı ve fare yiyen versiyonu.
Sonic, ya biri seni görseydi?
Kimse göremez ki. Ben çok hızlıyım. Hem bunu vermek istedim.
Ah. Yere yat!
Meğer güçlü yeteneği olan güç meraklısı kötüleri de kendine çekermiş. Beni takip etmişler.
Beni iyi dinle Sonic. Sen daha önce görülmemiş bir güce sahipsin. Peşine daima biri düşecektir. Güvenliğini sağlamak için saklanman gerekiyor. Bu dünya evrenin diğer ucunda yer alıyor. Orada güvende olursun.
Sensiz gitmek istemiyorum.
Mecbursun. Unutma, bu yüzükler senin en kıymetli hazinen. Eğer seni bulurlarsa bunları kullan. Ve hiç durmadan koş. Git hadi.
Uzun pençe.
Güle güle Sonic.
Hayır! Hayır!